Krediyle evimi aldım, sonra tevbe ettim, şimdi bu evde durabilir miyim diye soruyor. Kardeşlerim, tabi faiz kesin haram. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Alan veren Allah'la savaşıyor. Ama bu kardeşimiz birilerine kandı, faizle ev aldıysa o faiz almadı, faiz verdi banka. Kredi aldı, faiz ödemesi yaptı. Bu faiz onun zimmetine terettüp ediyor. Dolayısıyla şimdi bu adam ne yapacak? O evinde durabilir. O evde durabilir. Tevbe ettikten sonra Allah Teala istiğfar edecek. Çünkü faiz borcu zimmete, mala değil de zimmete terettüp eder. Dolayısıyla Mevla Teala istiğfar ederek pişman olursa, hakikaten tövbe ederse orada durmaya devam edebilir kardeşler. Hanefilerin görüşü budur.